Orman Su İşleri Bakanlığı ve Çaydeğirmeni Belediyesi tarafından yapılan kent ormanı ile belediye bünyesine katılan hizmet araçlarının açılış törenleri yapıldı. Soğuk ve yağmur altında gerçekleştirilen törene Devrek Kaymakamı Hüseyin Öner, AK Parti Zonguldak Milletvekili Özcan Ulupınar, Çaydeğirmeni Belediye Başkanı Satılmış Gebeş, Devrek Belediye Başkanı Mustafa Semerci, Kozlu Belediye Başkanı Ali Bektaş, Kilimli Belediye Başkanı Seçkin Özdemir, Genel Maden İşçileri Sendikası Genel Başkanı Eyüp Alabaş, Devrek İlçe Jandarma Komutanı Halil İşler, daire müdürleri, sivil toplum örgütü temsilcileri ve vatandaşlar katıldı.
Ne hikayelere?
Saygı duruşunda bulunulup İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlayan törende açılış konuşmasını Orman Bölge Müdür Yardımcısı Nizamettin Ören yaparak şöyle dedi.
Görüldüğü üzere tesislerimiz kır gazinoları, çeşmeler, mescit, oturma grupları ve masalardan oluşmaktadır. Tesisi açtıktan sonra koruyacağımıza ve daha da geliştireceğimize inanıyorum. Herkese tesisimiz hayırlı ve uğurlu olsun.
Çaydeğirmeni Belediye Başkanı Satılmış Gebeş ise göreve geldiği günden itibaren yapılan çalışmalardan bahsederek kent ormanının herkese hayırlı olmasını diledi.
Gece gündüz çalışıyoruz. Projeler üretiyoruz. Biliyoruz ki hizmetin ne gecesi ne gündüzü olur. Her şey çay değirmeni için diyerek bu yola çıktık. Memleketi sevmek, ona hizmet etmekle olur dedik. Seçimlerde ortaya koyduğumuz projelerin tamamını hayata geçirdik. Belediyeciliğin yol, su, kanalizasyondan ibaret olmadığını, bunların bizlerin aslı görev olduğunu söylemiştik. Tüm yatırımcılarımızın yanında olduk. Biliniz ki yatırım yapan, üreten, istihdam oluşturan, çalışan, kazanan, kazandığını tekrar yatırıma dönüştüren herkes başımızın tacıdır. Yine bugün sizlerle birlikte açışını yaptığımız Kent Ormanı projemize milletvekillerimizin, teşkilatlarımızın, AK Parti Yenice İlçe Başkanı Sayın Aycan Telli'nin ve o dönemki Orman Genel Müdürümüz, bugünkü Karabük Milletvekilimiz Sayın Osman Kahveci'nin de büyük desteklerini gördüm. Kendilerine teşekkürü bir borç biliyorum.
Devrek Kaymakamı Hüseyin Öner de mesire alanının Zonguldak halkına hayırlı olmasını temenni etti.
Köylerimizde, beldelerimizde ve ilçemizde insanımızın daha mutlu olmasını sağlayacak, onların yaşadığı mekanların daha yaşanabilir olmasını mümkün kılacak çalışmalarla ve projelerle geleceğe planlı olarak hazırlanmaktadır.
Bir taraftan köylerimizde ulaşım, altyapı ve benzeri hizmetleri geliştirme gayretleriyle birlikte köy içi yollar, köy meydanı parke kaplama düzenlemeleri ve köy çöplerinin toplanması çalışmalarıyla köylerimizi daha temiz, daha yaşanabilir alanlar yapma çalışmalarımız devam etmektedir.
AK Parti Zonguldak Milletvekili Özcan Ulupınar da sözlerine Türkiye'de yaşanan acı olaylara değinerek başladı. Terörün yanı sıra Van depremiyle birlikte ülkenin sıkıntılı anlar yaşadığını ifade eden Ulupınar, herkesi birlik ve beraberliğe davet etti. Zonguldak'ta yapılacak olan projeler hakkında da bilgiler veren Milletvekili Ulupınar sözlerini şöyle sürdürdü.
Karadeniz olarak şanslıyız. Yeşilliği, ormanı bol olan bir alanda yaşıyoruz. Ama böyle alanlara da ihtiyaç var. İşte aramızda Kozlu Belediye Başkanı Sayın Ali Bektaş Kozlu sahil yolunu yaptı. Yolu düşenler, hastaneye gidenler görmekte. Ne kadar kalabalık olduğunu gece gündüz görüyoruz. Buralara da ihtiyaç var. İnsanlarımızın sosyal yaşamına da katkı vermemiz lazım. Üst yapı çalışmaları ilçemizi bugünkü konumuna getirdi. Bunlar çok çalışarak oldu. 21 bin nüfusumuz 30 binlere çıktı. Kıymetli hemşerilerim, Sayın Başkanımız çok ciddi çalışmalar yaptı. Bunları hepiniz yakından biliyorsunuz. Bugün burada huzurluysak, hala bu yatırımları yapıyorsak bunu iktidara borçluyuz, istikrara borçluyuz. Bu eserleri bırakmak herkese nasip olmaz. Allah herkese hayırlı eser bırakmayı nasip etsin.
Diğer yandan Girne Belediye Başkanı Doktor Seçkin Özdemir de 67 TV kameralarına yaptığı açıklamada şu düşüncelere yer verdi.
Siz de bugün bu törene katıldınız. Neler söyleyeceksiniz orman hakkında?
Son derece mutluluk ve memnuniyet duyduk. Başta Çaydeğirmeni Belediye Başkanımız Satılmış Gebeş Başkanımı tebrik ediyorum. Onun nezdinde Sayın Kaymakamımızı aynı zamanda Orman Bölge Müdürlüğü'nde katkılarından dolayı, çalışmalarından dolayı da tebrik ediyorum. Tabii ki bütün beldelerde, kentlerde bu türden çalışmaların yayılması, vatandaşların hizmetine sunulması son derece memnuniyet vericidir. Bu işi de çok güzel bir şekilde nezih bir ortamı gerçekleştirip vatandaşımızın hizmetine sunan Sayın Başkanımızı tekrar tekrar tebrik ediyorum, kutluyorum. Hava muhalefeti nedeniyle tabii ki biraz sıkıntılar yaşandı ama güneşli günlerde burası vatandaşlarımızın hizmetinde olacaktır. Çok daha keyifli, çok daha eğlenceli olacaktır. Bütün amacımız zaten bütün belde belediye başkanlarının, bütün belediye başkanlarının, çalışanlarının amacımız vatandaşlarımıza bu hizmetleri yaymaktır. Tekrar hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Konuşmanın ardından kent ormanı mesire alanının ve belediye bünyesine katılan hizmet araçlarının açılış kurdelesi kesildi.
Hayırlı olsun.
Kent ormanına gel. Normal ya.
Ya orada da havuz.